Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kuzu etinden, kuzu boynundan Adana tava yapacağım. Kuzu boynu. Önce bu boyunları parça parça doğradım. Kemikleriyle birlikte. Tamam mı? Oraya koydum. Orada dursun. Malzemesi patlıcan, sarımsak, domates ve biber. Yeşil biber. Şimdi ben bunları güzelce sırasıyla yapacağım. Öncelikle buraya sıvı yağ koyacağım. Salçayı koyacağım. Çiğden bunları komple bir karıştıracağım arkadaşlar. O işlemi tamamlayayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıvı yağ koydum. Şu kadar biber salçası koyuyorum. Şimdi bunu güzelce burada böyle etle, efendime söyleyeyim, salçayı ve sıvı yağı böyle güzelce bir karıştırıyoruz. Bu çiğden bastırma oluyor, tamam mı arkadaşlar? Kuzu eti olunca çiğden bastırırsanız daha lezzetli olur. Çünkü etin bütün lezzeti yemeğin içinde kalır arkadaşlarım. Bunu böyle güzelce bir iyice şöyle salçayla şeyle alıştırıyoruz. Ben bütün malzemeyi hazırladım. Ondan sonra yapımına başlıyorum. Çünkü malzemeyi soyması, doğraması, bunların hepsini herkes biliyor. Tamam mı? Onun için fuzuli zamanınızı almayayım diye ben size bu olayı gösteriyorum. Ha, burada böyle tüm tüm salçalar kalacak, kalsın. Onda biraz sonra hep ezilecek. Arkadaşlar benim amacım et şöyle güzel bir salçayı alsın. Evet. Olay bu. Evet. Şunu da güzelce dağıtacaksın böyle. Heh. Evet, işte bu. Şimdi şu kaşığı şuradan patlıcanımı alıyorum. Benim bu adetim böyle. Bunu böyle güzelce siliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Heh, maksat kaşıkta bir şey kalmasın. Evet. İşte bu. Kaşık burada bekleyecek şimdi arkadaşlar. İlk önce patlıcanlarımı alıyorum. Biraz suyunu böyle sıkıyorum. Tamam mı? Buraya atıyorum. Burada iki tane bostan patlıcanı var. Aşağı yukarı bir kilo. Burada bir kiloya da karşılık yarım kilodan fazla et var arkadaşlar. Anlatabildim mi? Biraz suyunu sıkıyoruz ki patlıcan suyu çıksın. Evet, şimdi şunu da aldık mı?
Sıra geldi. Bunu buradan kaldırmaya. Evet. Onu kaldırdık. Şimdi şunu şöyle elimizle dağıtıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle. Ondan sonra bunu güzelce böyle bir bastırıp yerleştiriyoruz. Tamam mı? Evet. Şöyle güzelce yerleştirdikten sonra ne yapıyoruz? Domates. Sırada domates var. Domatesimizi döküyoruz. Nereden baksanız burada da bayağı bir domates var. Evet arkadaşlar. Bunu da böyle tamamladık. Domates zaten bu patlıcanın yüzünü biraz kapattı mı tamam. Evet. Evet. Sarımsaklarını bol koydum ben. Bol sarımsaklı olacak. Yeşil biberlerin acısını bulamadık maalesef. Tatlı yeşil biberi koyuyoruz onun domatesin üstüne. Tamam mı? Böyle. Evet. Şimdilik şöyle bir tanesi irisini buraya koyuyorum ortaya. Bu anaç olacak. Diğerlerini böyle bölüp bölüp atacağım arkadaşlar. Tamam mı? Ne kadar sarımsağı bol olursa o kadar lezzetli olur. Sarımsak pahalı diye az koyarsanız tadı olmaz. Söyleyeyim size. Sarımsağı sevmeyenler de yesinler. Çünkü sarımsak hayattır. İnsana hayat verir, insanı yaşatır, insanın ömrünü uzatır. Daha ne diyeyim size işte ya. Şu ortaya bir tane büyük koydum. Onu bilen biliyor, bilmeyenler için söyleyeyim ben. O şu, tamam mı? En sonunda pişmeye yakın, tamam mı? Onu alacağız. Kaşıkla böyle ezeceğiz. Tam rahat bir ezildiği zaman bilin ki tavanın yemeği pişmiştir. Eti, sütü, her şeyi pişmiştir. Bunun içinde süt yok ha. Et, süt birbirine yakıştığı için söyledim. Eskiden şairliğim vardı. Şimdi şairlik bitti artık. Tamam mı? Böyle ekonomist oldum artık ben. sekiz diplomalı ekonomistim ben. Efendime söyleyeyim. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bunları da böyle attıktan sonra buna ne yapacağız? Eksik ne var? Tuz. Şimdi buraya salçada da tuz var. Buna şöyle güzelce bir kaşık, şöyle biraz daha atacağız. Evet, iki kaşık tuz. Arkasından, tamam mı? Şöyle yarım çay bardağı az fazla, bakın. Görünüyor değil mi? Yarım çay bardağı az fazla bir su atıyoruz buna. Bu vaziyette olay kapandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi sadece tek en zor iş ne biliyor musunuz? En zor iş bunun kapağını kapatmak. Kapağını da kapattık. Pişince görüşürüz. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce tavamız pişti. Süper bir lezzet oldu. Tamam mı? Hepinizin de böyle bu sıradan yaparsanız tavayı çok şahane bir lezzet olur arkadaşlar. Yalnız tavanın yağı az olmayacak. Çünkü bu bostan patlıcanı yağı fazla çekiyor. Hafiften bir yağlı olursa patlıcanlar daha lezzetli olur arkadaşlar. Hepinizi sağlıklı günlerde görmek dileğiyle hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.